Özen T V'den merhaba. Şimdi VEXO Santa iki kısa parmak motosiklet eldiven tanıtımı ile beraberiz. VEXO Santa iki modeli sıcak yaz aylarında sürüş yapan motosiklet kullanıcıları için tasarlanmış ve geliştirilmiş bir model. Eldivenin dış kumaşında içeriye hava akışı sağlanması adına üç D örgü bir kumaş, avuç içi kısmında ise sürtünmeye karşı dayanıklı deri bir kumaş kullanılmış. Koruma kısımlarına baktığımızda darbelere ve sürtünmelere karşı dayanıklılık sağlaması adına parmak kısımlarında darbe emici soft koruyucular, tarak kemiği kısmında polikarbon koruma, avuç içi kısmında ise köpük dolgulu koruma bulunmaktadır. Avuç içi kısmında eldivenin gidondan kaymaması için kaydırmaz nubuk malzeme kullanılmış. Bilek kısmında eldiveni elinize tam oturacak şekilde ayarlayabilmek için ayarlanabilir cırt bulunmaktadır. VEXO Santa iki modeli rahat ve terletmez yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Eldivenin diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.